Evet, normalde haftada bir yaptığımız Gündem Beşiktaş'ı ki genelde biliyorsunuz evden yapıyorum. Bu sefer antrenmandan yapıyorum. Beşiktaş antrenmanı açık. Ben de çok uzun bir aradan sonra Beşiktaş antrenmanına geldim. Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Az önce hocayla da sohbet etme fırsatımız oldu. Tabii ki Beşiktaş'ta gündemin yine yoğun olduğunu söyleyelim. Kadro yeni yeni şekilleniyor. Bu tabii ki bir problem çünkü şu tarih itibariyle kadronun şekillenmesi zaten biraz da sezonun özeti gibi. Normal şartlarda Temmuz ayında, belki de Ağustos ayında olması gereken ideal 11'e daha Beşiktaş yeni yeni ulaşıyor. O yüzden de bu tabii ki bir problem. Burada gazeteci arkadaşlarla hem gündemi hem transferi hem de tribündeki istifa seslerini konuşacağız. Beşiktaş gündemini konuşacağız. Çok kısa yorum yapmak gerekirse az önce hoca da bahsetti. Belli başlı isimler sanki biraz daha gözden düşmüş gibi duruyor. İşte Rozier artık belli ki formasını kaptırdı. Onur büyük bir ihtimalle bir sürpriz olmazsa bundan sonraki haftalarda ilk 11'de sahaya çıkacak. Bunun dışında yine Omar Colley'nin sayısı yerinde oynayacağını söylememiz mümkün. N'Koudou konusunda az önce hocayla da konuştuk. Bekleneni veremediğini ifade etti ve N'Koudou'dan bu saatten sonra yararlanmanın zor olduğunu söyledi. Dolayısıyla Beşiktaş'ın o bölgede ondan da vazgeçtiğini söyleyebiliriz. Az önce bahsettiğim gibi orta saha üçlüsü Beşiktaş'ın değişmiş vaziyette ve bundan sonra da hücum hattında da biraz daha farklı bir Beşiktaş izleyeceğiz gibi gözüküyor. Ghezzal dönüyor, onu bir söyleyelim. Beşiktaş adına belki de en önemli kısım o. Ghezzal'la ilgili görüntüler de gelsin. Ghezzal'ın dönüyor olması tabii ki hücum gücünü çok arttıracak bir durum. Tabii Ghezzal dönünce büyük bir ihtimalle Redmond da tekrardan yedeğe çekilecek. Solda Cenk oynayacak, ileride Aboubakar oynayacak. Onların arkasında Beşiktaş'ın Maxim'le bundan sonra çıkmasını bekliyoruz. Herhangi bir sakatlık olursa tabii ki bunların hepsi değişebilir ama en azından ideal 11'ine Beşiktaş kavuşmuş gibi gözüküyor ve ideal 11'ine kavuşma hikayesinin de bu mevsimde olması ayrı bir ironik durum. Çünkü normal şartlarda az önce söylediğim gibi biz bunu kamp sonrası falan konuşmamız lazım. Yani kamp bitiminde, sezon başında, yaz kampında artık Beşiktaş'ın ilk 11'i, ideal 11'i belli dememiz lazım. Beşiktaş resmen devre arasında takım değiştirdi gibi oluyor. Hem formasyon değiştirdi, hem takım değiştirdi, hem hoca değiştirdi. Tabii ki böyle bir ortamda başarının gelmesi pek de kolay değil. Şimdi diğer gazeteci arkadaşları da tabii ki çağıracağız ve onların fikirlerini alacağız. Özellikle transfer konusunda birçok gelişmeler var. Biraz onlarla konuşacağız. İlk olarak yanımıza Tuna'yı alalım. Tuna bize biraz takım neler oluyor ondan bahsetsin. Tuna hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az önce de bahsettim. Normal şartlarda ideal 11 dediğin hikaye Ağustos ayında belli olur ve işte sezon başı kamplarında muhabirler yayın yapar. Beşiktaş'ın ideal 11'i budur. Beşiktaş'ın Mart ayı itibariyle ideal 11 belirlenmiş vaziyette. Ne diyorsun takımda son durum? Neler var? Gelişmeler, kadro biraz daha şekillendi herhalde artık.
Sancılı bir süreçten geçti Beşiktaş. Özellikle o kazanamadığı 3 maçlık süre var. Hoca 5 maç üst üste Şenol Hoca Önemli maçlardan galibiyet aldı ama o Sivas, Antalya arasında o 3 maçı kazanamaması çok olumsuz etkiledi Beşiktaş'ı.
Tabii.
Çünkü üst tarafla koptu Beşiktaş. Yani şu anda ligde konum olarak 3. sırada, Avrupa sınırında ama Beşiktaş şampiyonluğu oynar.
Hı-hı.
Şampiyonluk hedefi kalmadı gibi bir durum var şu anda.
Evet.
İkinci olması bile şu anda itibaren sürpriz olur bize. O yüzden kadro oturdu mu ben hala emin değilim. Yaklaşık 15 yıldır muhabirim, ilk defa muhtemel kadro yaparken zorlanıyorum. Çünkü hocanın hep bir arayışı var. Yani özellikle orta sahada.
Şey olmadı mı artık? Hani tam kaleci belli değil mi? Kalecim belli, Mert belli.
Mert, tamam Mert.
Sahada bence bu saatten sonra ben Rozier'in biraz zor forma giyeceğini düşünüyorum.
Mi acaba?
Oynar mı diyorsun?
Ghezzal döndüğü zaman ben bir soru işareti var diyorum.
Ben Onur'la devam edecek diye tahmin ediyorum. Benim tahminim o yönde. Saiss'e karşı hocanın bence bir hocayla Saiss arasında bir futbol anlaşmazlığı var. Kişisel anlaşmazlık değil, futbol anlaşmazlığı var gibi geliyor. Yani hoca o tarz bir stoper sevmiyor bence.
Sistem olarak bakıldığında Saiss'ın en iyi oynadığı dönem Dünya Kupası.
Hı-hı.
Yerinde takip ettik. Kesinlikle kapalı defansta müthiş iş yapan bir...
Evet.
Ama Şenol Hoca'nın asla ve asla savunma olarak kapalı bir takım oynattığını görmedik. Ne milli takımda, ne Trabzonspor'da, ne Bursaspor'da, ne Beşiktaş'ta.
Hı-hı.
Oyun sistemine uyan bir stoper değil. Aslında çok kaliteli bir stoper Saiss.
Evet, tam.
Her şeyle kaliteli bir stoper.
O zaman Omar Colley orada olacak.
Kesinlikle bir numaralı aday orası.
Tam. Tayyip, Talha.
Evet. Tayyip Talha tamam.
Tam o da kesin. Ben sağda kesin diyorum. Sen değil diyorsun. Masuaku. Masuaku'ya gelelim. Aslında Masuaku üzerine konuşalım.
Çok sıkıntılı bir süreç.
4 maçı var. Onu bir anlatalım önce. 4 maçta,
45 dakika ve üzeri.
evet, 4 maçta forma giymesi lazım. 45 dakika ve üzeri. Yani bir yarı artı 5 dakika, 3 dakika neyse. Bir yarı ya da 1 dakika oynarsa sözleşmesi uzuyor.
2.2 milyon euro.
Bonservisi. Az önce aldığımız taze bilgi, oyuncu kalmak istiyor.
Kesinlikle.
Ki bir ara aslında sallandı o da, yani gideyim mi gitmeyeyim falan diye bir Ocak ayında konuşuldu. Hadi o da istiyorsanız gidebilirim, bir öyle bir mod oluşmuştu ama şu an itibariyle oyuncu kalmak istiyor.
Kulübünün geri çağırdığını da biliyoruz çünkü teklifler de var.
Evet ama oyuncu şu an itibariyle Beşiktaş'a dönmüş vaziyette. Şimdi 4 maçın üzerine şimdi hoca beğeniyor mu beğenmiyor mu? Aslında bütün hikaye o.
Şu anda antrenman performansı yüksek olduğunda, dizinde herhangi bir ağrı olmadığında hoca beğeniyor.
Hı. Hı.
Ama asıl soru şu bence. Neden Masuaku oynuyor? Çünkü alternatifi yok şu anda.
Umut?
Olmadı. Beşiktaş'ta olmadı. Milli takımın Şenol Güneş'inde Umut güzeldi, iyiydi.
Hı. Vazgeçildi mi peki Umut'tan?
Bence vazgeçildi.
Sen tamam.
Bence bu süreçten sonra oynama şansı zor.
Onur'u da denediği yönünde bilgiler var bu arada. Solda.
Şöyle, Umut'un performansının yetersiz olduğu dönemlerde hatırlayacaksın. Tayfur Bingöl o bölgede denendi.
Evet, evet.
Ama Tayfur da yeterli olmadı. Bundan sonraki ilk alternatif Masuaku olmadığında bence Onur Bulut olacak. O dönemde de Rozier.
Tayfur'u beğeniyor musun?
Şöyle takımın içerisinde olması gereken oyunculardan bir tanesi, çünkü mevkisiz oyuncu. Ne oynuyor Tayfur Bingöl?
Ben de hiç, benim de en sevmediğim oyuncu tipidir. Mevkisiz oyuncuyu hiç sevmem. Mevkisiz, 10 mevki falan.
Ama bir tane lazım bence öyle. Yani sıkıştığında oynatabilecek.
Bak şeyi anlarım.
Bir de yerli.
Şeyi anlarım. 6 oynuyor, 8 oynuyor. Güzel anlarım. Sağ ön oynuyor, orta oynuyor anlarım ama Sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, orta saha oynuyor falan. O bir garip geliyor bana ya.
Ki bu maçta sol öne aldı hoca.
Bana çok normal gelmiyor. Evet, iyi mi oynadı, oynamadı.
Yani sol ön yaptı onu. Oynamadı yok.
O yüzden de o konu biraz karmaşık. Hacı Ahmetoviç kesin mi?
Kesin.
Okey. Yanına Gedson kesin mi?
%100.
O yüzden ideal 11 o yüzden çıktı diyorum. Önlerine Maxim kesin mi bu saatten sonra?
Psikolojik olarak etkilendi. Antep'te depremi yaşadı. Bir kez daha geçmiş olsun diyelim o bölgedekilere.
Hı-hı. Tabii.
Şu anda fiziksel olarak, mental olarak %100 olarak hazır. Ben Medipol Başakşehir maçıyla 11'e girecek ve ben kolay kolay da formayı vereceğini düşünüyorum.
Oynar.
Hatta seneye de alacaklarını düşünüyorum.
Sağ taraf Raşit.
Sakatlığı geçtiği anda %100.
%100. İdeal çıktı işte. Sol taraf Cenk. İleride Abubakar.
Ama sezon başına bir hiç görmedik ki bunu.
Evet. Bu hafta zaten yayının başından beri söylediğim şey ideal 11'in Mart ayında oluşması.
Ama Ghezzal'a bir paraf koyalım. Bu hafta oynamayabilir.
Oynamayabilir.
Evet, bu hafta.
Zor maç tabii ki Başakşehir maçı.
Sistem takımı Başakşehir'de Beşiktaş'ın 3 puan gerisinde.
Hı-hı.
Kazanırsa puanlar eşitleniyor. Beşiktaş kazanırsa Başakşehir'i bir nebze olsun kendinden uzaklaştırıyor. Bir de Başakşehir Beşiktaş maçları her zaman sıkıntılı, sancılı geçmişti. O yüzden ben çok keyifli bir maç olacağını bekliyorum ama kısır bir maç geçeceğini bekliyorum.
Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Tuna'ya teşekkür ettik. Gazeteci arkadaşların görüşlerini almaya devam ediyoruz. Yanımızda Anadolu Ajansı'ndan Hüseyin Eroğul var. İstifa sorusunu burada belki de <laughs> cevaplayabilecek en doğru isim. Neden? Çünkü çok eski. Yani geçmişinde Beşiktaş TV macerası var. Çok uzun yıllardır Beşiktaş medyasının içinde kaç yıl oldu?
20 olmuş, geçmiş de olabilir.
20 oldu ve şey de meraklıdır. Beşiktaş siyasetine de meraklı bir gazeteci arkadaşımız. Bilir o işleri. Şimdi bir istifa tezahüratı başladı. Önce Sivas deplasmanında başladı. Daha sonra içerideki bir maçta daha oldu ve son bu Antalyaspor maçında oldu.
Ankara, Antalya Spor maçında, Ankara maçında.
Şimdi bu maçta da oldu. Ankaragücü maçında da oldu. Aslında hani biraz zayıflar mı bu maça? Çünkü işte deprem oldu, yeni transferler geldi, unutulur mu vesaire. Bir de tribünler de karışık biliyorsun, bir sürü olaylar da oluyor. Ben açıkçası sanki hani yeni transferler de geldi ve Ankaragücü de biraz Beşiktaş'ta sıkıntılı ilk maçta problemler oldu ya. Tribün takıma yönelir diye düşündüm ama maç başlamadan önce bir istifa tezahüratı, yönetim istifa maçın ortasında. Bir de golden sonra da oldu galiba. Neden devam ediyor?
Ya Fırat, şimdi bunu bu sezon özelinde bakmamak lazım.
Hı.
Yani Sergen Yalçın buradan ayrıldıktan sonraki ilk maçında, Önder Hoca'nın çıktığı ilk maçta aslında tribün tarafını belli etti Beşiktaş taraftarı.
Hı.
Orada Önder Hoca'nın çıktığı ilk maçta yine Sergen Yalçın tezahüratı yaptılar. Yani bir hafta önce Sergen Yalçın bu takımın başındaydı.
Evet.
Taraftarın büyük bir kısmı gönderilmesini istiyordu. Buna rağmen Sergen Yalçın tezahüratı yapıldı. Bu şu anlama geliyor aslında. Birincisi, Beşiktaş taraftarı o şampiyonluğu Sergen Hoca'ya yazdı.
Doğru.
Yönetime değil.
Evet.
Ve sonrasında zaten ufaktan çok küçük bir toplulukla başladı istifa tezahüratı.
Haksızlık mı biraz peki sırf Sergen Hoca'ya bağlamak? Yönetimin hiç mi? Ne diyor, o konuda ne düşünüyorsun? Yani yönetimin de sonuçta bir payı var yani orada şampiyonlukta.
Tabii orada tabii zaten oradaki tepki aslında bunun açıklaması. Yani sadece Sergen Hoca'ya ihale etmedi oradaki başarısız süreci.
Hı hı, hı hı.
Yönetime ihale etti. Dolayısıyla bu aslında orada kopukluk orada başlıyor. Bunun devamında çok ufak tepkiler oldu. Yönetim istifa diye.
Arada çok nadir.
Çok küçük bir grup yaptı.
Hı.
Hemen susturuldu o gruplar diğer taraftarlar tarafından.
Evet, evet, evet.
Ama bu şunun işareti aslında, o kopukluk orada başladı.
Başladı.
Dolayısıyla bu istifa tezahüratları büyük kulüplerde her zaman için kar topu gibidir. Böyle ufak bir grupla başlar, işte bugün geldiğimiz noktaya geliriz. Bu aradaki başlangıçta eğer bir şeyleri düzeltebilseydin o zaman bunların önüne geçebilirdin.
Tamam.
Ama artık çok geç kaldı. Yani şu anda tamamen iş sadece buna futbol özelinde de bakmamak lazım. Yani şimdi diğer branşlar da kötü.
Doğru.
Basketbol küme düşme tehlikesi yaşıyor.
Voleybol düştü.
Voleybol keza öyle. Handbol şampiyonluğa ambargo koymuş bir branşıydı Beşiktaş'ın.
Hmm.
Handbol bugün orta sıralarda bir takım. Bütün bunların üstüne bütün bunları toparladığımızda, futbol takımını da yanına koyduğumuzda artık ok yaydan çıkmış durumda yani şu anda.
Peki çok üst üste iyi skorlar toparlar mı bu işi? Gittin Başakşehir'i yendin, geldin Fenerbahçe'yi yendin mesela anlatıyoruz.
Bu işi anladım.
3'te 3, 4'te 4 yaptın.
Bu
Maxim attı 2 tane. Abuş forma girdi attı.
bir süre susturur. Ama şu anda bu golden sonra, yani Ankaragücü maçından sonra golden sonra yönetim istifa diye bağırıyorsan bu iş inada binmiş artık.
Susturur mu? Hmm. Evet, o önemli.
Yani aslında amiyane tabir olacak belki ama yönetimin kalemini kırmış tribünler.
Hmm. Peki sonuç alırlar mı? Kolay bu işlerde alırlar mı diyorsun?
Alırlar. Yani şöyle uzun, yani ne oldu? Yıldırım Demirören zamanını hatırla.
Ama kaç sene sürdü ya?
Yıldırım Demirören istifa diye 2 sezon devam etti.
Evet.
Sadece işte o Quaresma'ların geldiği, Smaller'ın geldiği dönemde bir susturuldu.
Doğru.
Ondan sonra bir daha ve sonra Yıldırım Demirören'den ayrılmak zorunda kaldı.
Ama o dönem Fikret Orman'da 1,5 sene bağırıldı. Bir sene falan bağırıldı neredeyse.
İlk senesinde varıldı, 2 sene oldu senin süren doldu diye.
Aha. Evet ama bu yani hani şu insanlarda şu anlayış da var mesela bakıyorum Twitter'a hala istifa etmedim falan. Bu yönetimlerin istifa etmesi böyle kolay bir şey değil ya. Öyle pat diye iki bağırıldı diye böyle bir şey değil yani.
Ya tabii bu tabii yani şu anda tabii yönetimin aklının gündeminde de istifa diye bir şey yok.
Hı. Yok.
Yani 6 hafta var burada.
Onu da söyleyelim.
O içeride 6 tane maç oynayacak Beşiktaş. O 6 maçı bir şekilde geçirmenin peşindeler.
Hı hı.
Önümüzdeki sene çok iyi bir başlangıç yaparsan, işte o Quaresma etkisi gibi transferlerle önümüzdeki sezona girersen, orada çok seriyle başlarsan orada bu işi kurtarırsın.
Hı hı.
Ama en ufak bir takılmada bu ses çok daha yüksek seviyeye çıkacak.
Bence son adım neydi söyleyeyim mi? 5'te 5 yaptı ya Beşiktaş. 5'te 5 yaptığı dönem bu Maximleri falan getirseydi bir 6-7 falan olsaydı o zaman dururdu.
Tabii. Tabii. Yani şampiyonlukta Şubat ayında Beşiktaşlı kulüpler şampiyonluk yarışından kopamaz.
Peki gündemde bu kadar yönetimin gündeminde istifa yok. Bu kadar başkan adaylarının konuşulmasını doğru buluyor musun?
Bu şu anlama geliyor. Camia içerisinde zaten Okyay'dan çıkmış artık. Bunun hazırlıkları başlamış.
Hı.
Yani Tabii büyük.
Sen olur diyorsun.
Ben açıkçası Beşiktaş yönetiminin olağan kongreyle gideceğini düşünmüyorum. Yani bir olağanüstüyle gitme ihtimali çok yüksek.
İddialı.
Çok yüksek olağanüstü kongreyle gitme ihtimali. Yani bu hazırlıkların hemen daha yönetim Mayıs'ta seçildi. Bir sene dolmadan hazırlıkları başladığına göre bu iş artık bir şeylerin altyapısı hazırlanıyor.
Hı hı.
Bir beklenti var camia içerisinde. Dediğim gibi yani bu olağanüstüyle gidecek bir havası var şu anda Çebi yönetiminin. Tabii bu da tehlikeli bir şey.
Bakacağız.
Yani bir süre sonra bu kulüpleri yönetmeye artık, yani Beşiktaş özelinde konuşuyoruz.
Tehlikeli.
Yönetmeye talip olan insanlar iki kere düşünecekler artık.
Ama zaten olağan kongreyle giden büyük takım başkanı yok gibi bir şey.
Yok neredeyse.
Yani herkes bir olağanüstü görüyor.
Yani neredeyse. Ya büyük takımlar da bu başarısızlığı kaldıramazsın işte.
Evet.
Galatasaray örneği var önümüzde. Yani Burak Elmas nasıl bir destekle geldi?
Evet. Evet, geçen sene işte Ağaoğlu şampiyon yaptı.
Tabii aynen öyle yani Beşiktaş geçen sene Avrupa'ya gidemedi.
Evet, o gidemedi.
Bu sene de çok kritik. Gidip gitmeyeceği belli değil.
Bu sene bence kırılma noktası Şubat'ta.
Bunlar artık haftada iki maç oynamaya alışmış takımlar.
Evet.
Taraftarını ona alıştırmış. Yani bundan bunu da mahrum ettiğin zaman
%100 çok doğru. Yani hafta içi geldiğinde Sivas maç yapıyor, atıyorum Konya maç yapıyor, Başakşehir maç yapıyor, o yapıyor, yapıyor, Beşiktaş yapmıyor.
tabii.
Bu büyük hayal kırıklığı tabii Beşiktaş taraftarı için.
Tabii yani bunlar ya bir kopukluk var.
Var.
O kopukluğu düzeltmek adına yapılan bir hamle var mı? Yok. Yani biraz yönetim de biraz salmış gibi gözüküyor o durumu.
Hı hı.
Yani planları tabii bu 6 haftayı bir şekilde geçirmek. Ondan sonra yeni sezon, yeni hazırlık, yeni transferler derken havayı değiştirmeye çalışacaklar. Olur mu olmaz mı? Onu önümüzdeki sene göreceğiz ama ben bu sene özelinde bir istifa beklemiyorum bu sezon için.
Hı.
Ama yeni sezona tabii yani bu tabii ama bu kalan haftalarda olumsuz sonuçlar devam ederse o zaman tabii çok başka bir yere gideriz.
Sen yeni sezonda mı olur diyorsun bir tepki artarsa. Ama şu var, yeni sezona iyi girerse de olmaz. Eyvallah. Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Yanımızda Sercan Dikme var. Son 1,5-2 senenin Beşiktaş'taki yıldızlarından bir tanesi.
Estağfurullah abi.
Transfer döneminin yıldızlarından bir tanesi kardeşimiz.
Bir dönemin en iyi Beşiktaş muhabirinden bunu duymak çok güzel bir şey abi.
Eyvallah. Muhabirlik zevkli ya muhabirlik.
Teşekkür ediyorum.
Ben özlüyorum muhabirliği.
Çok abi.
Televizyonda çok büyük, çok güzel işler yapıyor. İleride belki dijitalde de yapar. O zaman da orada izleriz. Orada destek olmaya çalışırız. Ne diyorsun?
Ben senin kanalını övmeme gerek yok zaten.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Biliniyor. O yüzden bunun üzerine böyle klişe bir şeyler söylemeyeyim abi.
Ne diyorsun takıma? Hoca da konuştu. Biraz gündem, ben biraz şey konusunu eleştirdim. Normal şartlarda ideal 11'i, mesela Sercan Dikme ideal 11'i Ağustos ayında çıkıp anlatması lazımken bugün Mart ayında ideal 11 daha yeni belli oldu.
Evet. Çok sebep var ama abi.
Çok var. Nedir?
Abi çok sebep var. Bir kere <clears throat> bu sezon itibariyle kadronun içerisinde olan oyuncuların gelecek yılı itibariyle birçoğunun olmayacak olması.
Kiralık oyuncu zararlı mı?
Abi iyi oynarsa zararlı değil, kötü oynarsa zararlı ama.
Hı-hı.
Hatırla lütfen senin muhabirlik dönemlerin Talisca. Kiralıktı abi.
Talisca iyiydi.
Abubakar kiralıktı abi.
Evet, kiralıkta.
Onun dışında var mıydı? Bir sürü vardı.
Vardı vardı kiralık.
Onların bir zararı görüldü mü? Görülmedi.
Görmedi.
Şampiyon oldu ama Beşiktaş'ta şimdi Dele Alli kiralık. Kötü oynuyor. O yüzden gelecek yıl olmayacak bir oyuncunun Kadro içinde olup hoca da oynatmayınca bir problem haline geliyor.
Olmayacak. Hı.
Artı bir de abi kendi performansının çok uzağında olan futbolcular oldu. Yani bu savunmanın ortası için de geçerli. Bek Rozier problemi vardı. Size problemi sürekli.
Türkiye'nin en iyi sağ bekiyken
Evet abi olmadı. Şöyle bir durum var lütfen. Normal şartlarda Saiss'la ilgili birinin kötü bir yorum yapma, kötü futbolcu deme ihtimali var mı abi?
çok iyi futbolcu bence bu arada.
Yok. Evet öyle. Ben de belki Şenol Hoca'ya katılmayacağımız noktalar vardır.
Hı. Hı.
Ama hoca değişikliği şöyle yaptı abi bence. Aynı kadro içerisinde bir denedi hoca en başta ilk geldiğinde, hatırla lütfen. Uzatırsam da söyle. Aynı futbolcularla aynı futbolu oynayıp sonuç almaya çalıştı. Baktı bu olmuyor.
Olmuyor.
Hocanın lütfen az önce söylediği açıklamalarda ne dedi? Ben transfer yapma zorunluluğum vardı. Bir değişim yapıp sonuçlar alacaktım. Yoksa almasaydım bana sıkıntı olacaktı dedi. Hoca Onur Bulut'u isteme sebebi bu.
Hı.
Kole'yi isteme sebebi bu.
Bu.
Diğer oyuncularla ilgili değişimi isteme sebebi bu.
<clears throat>
Oyuncuları katıp farklılığı öyle almaya çalıştı.
N'Koudou konusunda hocayı eleştirdim. Ben kendi YouTube'da da, ekranda da eleştirdim.
Hı. Evet abi. Evet abi.
Dijitalde de eleştirdim. Çünkü ne olursa olsun ki N'Koudou bence bir türlü beklene veremedi ama son 15 dakikalarda işe yarayacak bir oyuncu.
Yarardı abi.
Şimdi ondan faydalanmıyor. Yani senin önünde 2 tane derbi var, 3 tane derbi var, bir tane Başakşehir maçı var. Bunlarla son 15-20 dakika sahaya atsan işe yarar mı? Bence yarar. Neden vazgeçildi? Bir eleştiri konusu bence.
Abi haklısın. Yani sonuçta parasını ödeyeceksin. Burada antrenmana çıkacak olan futbolculardan biri.
Evet. Çok Beşiktaş onu çok yaşadı son yıllarda.
Bir de Şenol Hoca abi basın toplantısında hatırla lütfen. Yani N'Koudou'nun sağ dışı ile ilgili bir problemin olmadığını söyledi.
Hı hı.
Yani sağ dışında bir problemi olsa evet kadro içinden uzaklaştırılsın.
Doğru.
Ama zaten maaşını vereceğim bir oyuncu neden faydalanılmasın?
Ben olsam
Bence orada da şöyle bir durum oldu abi. Adana Demirspor'a gidileceği düşünüldü.
hı.
Çünkü Adana Demirspor görüşmesi son anda gerçekleşmedi.
Hı hı. Hı.
Bence orada bir problem oldu. Bir kere söylendi kadroda istenmedi. Ardından kadroda kalınca da geri dönüşü olmayan bir yola girildi.
Ya işte kadroda istemiyoruz seni demeyeceksin, görüşebilirsin diyeceğim. Biraz orada belki iletişim problemi olmuş olabilir.
Ama oyuncu...
Biraz bilgi sorayım sana.
Evet abi.
Cenk Tosun.
Abi bence az önce sana söyledim mi? Ceyhun Kazancı, Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü.
Hı.
Burada bir sohbet gerçekleştirdik.
Hı.
Antrenman teklif yok dedi.
Teklif yok yani. Teklif yok dedi.
Bizim de bildiğimiz teklifin olmadığı, teklifin gelebileceğine yönelik.
Nereden çıkıyor bu haberler?
Çünkü menajerler aracılığıyla Beşiktaş Kulübü'ne Chicago'nun bir teklifte bulunacağı, bulunma ihtimali olduğu, bulunma aşamasında olduğu, ha geldi ha gelecek noktasında olduğu.
Hı. 550 bin euro mu alıyor?
Şu an kaç yapar abi?
Şu an alıyor.
11 milyon TL mi?
Tamam. Chicago'nun teklifi 3 diyorlar.
Evet, 2,5-3 milyon dolar seviyesinde diyorlar.
6 kat. 6 kat fark var. Normalde gitmesi lazım o zaman.
Teklif gelirse ve Beşiktaş mutlu olursa gider.
Sen geleceğine inanmıyor gibi bahsediyor ya.
Abi şöyle, resmi bir şey olmadığı için yorum yapamıyorum.
Ha, resmi bir şey olmadığı için yorum yapamıyorum diyorsun.
Ben teklif gelir ama Beşiktaş'ı mutlu edecek bir seviyede olur mu? Tamam evet Cenk iyi para alacak abi, evet.
Hı.
Olursa örnek veriyorum yani.
Hı.
Ama Beşiktaş'ı mutlu edecek bir teklif olabilir mi? Beşiktaş'ı mutlu edecek Cenk kalitesinde bir de Senin dönemini hatırla. Cenk Beşiktaş'ın sembol oyuncularından biri.
Doğru.
Yani 1 milyon dolara, 1,5 milyon dolara bonservise bırakılır mı? Bırakılmaz.
Bedavaya geldi. Bırakılmaz.
Şu anki durumla bırakılabilir mi?
Ya herhalde bir 2-3 ister Beşiktaş.
İster.
İster.
Hem teklif gelecek hem Beşiktaş'ın istediği, mutlu olduğu bir teklif gelecek de olacak. Ben sadece afaki konuşuyorum. Video yayınlandığında Cenk gitmiş bile olabilir. Önemli değil.
Hmm.
Ben Beşiktaş'ta Cenk'i kalacağını düşünüyorum. Orta yol bulunur bence.
Ben de sanki kalacak gibi düşünüyorum. Rozier vazgeçti mi hoca? Ghezzal'ın gelişiyle bir şey olur mu? Bir hani tekrardan Ghezzal'ın şeyi ya, abisi ya.
Abi evet abisi ama Rozier'deki problemi şey diyorlar. Sağ içi değil de sağ dışında biraz.
Evet,
O yüzden Ghezzal'la ilgili.
özel yaşantısı problemler var.
O yüzden Ghezzal'la ilgili olmadığını düşünüyorum ben. Sağ dışındaki savruk, konsantrasyon kaybı yaşıyor.
Hmm.
Tam bunun karşılığı herhalde mental problem değil mi?
Evet.
Mental problem yaşadığı için. O yüzden mesela Onur Bulut neden 1 milyon euro verildi, şimdi alındı, sezon sonu beklenseydi de bedava alınsaydı denilen yorumların aksi Ankaragücü maçında çıktı.
Çok iyi oynadı.
Çok abi yani ilk maçında ben bu kadar uzun süre sonra geldi, etki etti bir oyuncu nadirdir.
Ben şunu gördüm. Beşiktaş bayağıdır sağ beksiz oynuyormuş. Onur görünce.
Evet abi. Ortayı yapınca demedim mi bunu?
Evet.
İlk yarıdaki ortayı yapınca.
Bindiren sağ bek varmış gibi hissettik. Bu şey çok konuşuldu. El Shaarawy, Roma.
Abi yani orada görüşmüşler, devam ediyor.
Görüşmüşler herhalde. Hı-hı.
Sezon sonu itibariyle ben Beşiktaş'a gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Çünkü şöyle, Beşiktaş'a evet dememiş Shaarawy ama İstanbul'a, Türkiye'ye gelmeye sıcak.
Hı-hı.
Şu an itibariyle de ilgilenen takımların sadece Beşiktaş olduğunu biliyor olmamız göz önünde bulundurulduğunda Beşiktaş'a gelme ihtimali var.
Makas değiştirdi Beşiktaş transfer konusunda diye bir söylenti var. Söylenti değil ya, bilgi var hatta.
Nasıl yani abi?
Gelecek sezon daha kariyerli, daha bilinen, biz de yıldız alacağız moduna girmişler. Yani benim aldığım birebir bilgi öyle. Olur mu bu?
Olur bence abi. Çünkü şöyle
Icardi herkesin dengesini bozdu herhalde.
abi yani aslında Beşiktaş da tam o ayarda olmasa da iyi bir santraforla başlamıştı ama senin anlatmaya çalıştığın, senin duyduğun şu birebir.
Hmm.
Yıldız oyuncu transferi gelecek, çok belli diyorsun. Ve gelmesi de gerekiyor abi.
Evet, gelecek. Gerekiyor bence de.
Ve çünkü bazen Türkiye'de yani yıllardır televizyoncusun sen.
Hmm.
Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe yıldız oyuncu transferi yaptığında ne olursa olsun o yıldız oyuncu transfer eden takım konuşulmak zorunda birazcık.
Hmm.
Beşiktaş bunun problemlerini psikolojik açıdan sezon içerisinde yaşıyor. Ne kadar iyi gitse de zaman zaman kötü gitse de. O yüzden ben bu anlamdaki stratejik değişikliği uygun görüyorum. Bir de yine senin döneminden örnek vereceğim. Aklıma geliyor diye hani seni görüyorum diye. O dönem Şampiyonlar Ligi'nde başarılar varken sen saha içinde görev yapıyordun.
Hmm. Hmm.
Beşiktaş'ın bir çırpıda sayabileceğin 5-6 tane yıldız oyuncu vardı.
Vardı. Vardı. Kariyerli hepsi tanınmış. Pepe'ler, onlar bunlar bir sürü.
Bu yılki başarısızlığı buna yıkmıyorum tabii ki ama içinde hani o Ünal Aysal demişti değil mi abi?
Medel, Pepe. Çilek.
Çilek abi, çilekler olmak zorunda birazcık.
Katılıyorum. Ben de bir de Beşiktaş'ın bir tane çileği var. O da oynamadı. Ghezzal.
Abi Delali diyeceksin zannettim bu arada.
Yok, Delali çilek değil. Delali bildiğin kivi gibi bir şey.
Yani tatlı mı <laughs> tatlı mı tuzlu mu belli değil. Ne diyorsun, Ghezzal döndü mü artık ya? Oynar mı bu saatten sonra? Ne kadar? Bir de ben şeyi çok merak ediyorum. Eski Ghezzal olarak çıkacak mı acaba sahaya?
Abi eski Ghezzal olarak çıkmayı ihtimali bence çok düşük. Şöyle 3,5 ay sahalardan uzak kalmış.
Hı.
Fiziksel olarak gerilemiş. Artı tamam aynı sakatlık bölgesi değil ancak adele problemi yaşamış. Bir hafta sahalardan uzak kalmış. Gelip kısa süre içerisinde bizim bildiğimiz Ghezzal'ı göstermesi mümkün değil. Ha ama Ghezzal'ın abartarak söylüyorum, yanlış anlaşılmasın, ölüsü bile Beşiktaş'ta, şu anki Beşiktaş'ta fark yaratacak bir durumda.
Değil mi? Şey gidiyor mu Ersin? Öyle bir söylenti var, sezon sonu itibariyle ayrılıyor diyorlar.
Abi Ersin, ben geçen yıl Ersin haberini neredeyse haftada bir kez yapan, her hafta bir kere yapan biri olarak söylüyorum.
Hı.
Ersin'e 2-3 milyon euro seviyesinde bir teklif varsa gönderilmesi kendisi için faydalı olabilir. Sebebi şu: Mert Günok'un arkasında artık kalacağı çok net.
Hı. Evet.
Ersin de çok yetenekli, çok iyi bir kaleci. Belki burada işte o hatırla o süreçleri. Sıkıntılar yaşandı, psikolojik olarak etkilendi. Artık onun bir anlayacaksın beni, hava değişikliğine, mekan değişikliğine ihtiyacı var. Yoksa kötü bir kaleci diyebilir miyiz abi?
Diyemeyiz. Sezon sonu Muleka satışı bekliyor musun?
Ben beklemiyorum. Hoca çünkü beğeniyor Muleka'yı.
Beğeniyor. İlk geldiği günden beri çok beğeniyor ama <laughs> oynatmıyordu yani, beğeniyor.
Evet, beğeniyor. Abi son haftalarda çok çok normal ama Muleka gibi oyuncu bence yani hoca tam isteyeceği oyuncu tarzlarından biri. Ne yapacağı belli olmayan böyle yapamadı abi.
Ama yapamadı çocuk. Enteresan ya.
Abi sebebi ne? Söyler misin sebebi ne?
Sebebi aslında Beşiktaş yapamadı bence. Ya Beşiktaş futbol takımı iyi oynayıp Muleka kötü oynasa tamam da bir sistem oluşturamadılar bence ya.
Abi Muleka transfer edildiğinde 3-4-3'ün sağı ve solu için transfer edilmişti.
Bütün sağı solu.
Kasımpaşa'dayken sol kanatta oynadığında problemliydi ama forvetle en azından yakınlaştığında iyiydi.
Hı.
Sezon başı eğer Beşiktaş 3-4-3'e göre Valerien Ismael kulakları çınlasın, ona göre bir sistemde sol forvet sağ forvet olarak oynasaydı iyi iş yapardı. Ama işte değişiklikler geldi. Sezon başı hemen 4'lüye döndü hoca. 4-1-4-1'e, 4-2-3-1'e, 4-3-3'e dönünce bir şey bir anlama gelmedi.
Peki nasıl yediniz Valerien Ismael'i?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Hep hayır, bunu o yüzden soruyorum. Çünkü devamlı bize YouTube yorumu altında, YouTube videosunun altında yediniz İsmail'i, yediniz İsmail'i.
Tabii.
Ya Valerien Ismael ben kötü oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama yapamadı burada belli bir haftadan sonra ve söyle, benim fikrim şu.
Ben gerçek fikirlerimi söyleyeceğim senden sonra.
Bence Sampdoria maçında kaybetti her şeyi. Yani sen buraya gelip ben 150 maç 3'te oynattım deyip sonra geri kalan bütün kamp boyunca ve 8 hafta boyunca 3'te oynatıp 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 ondan sonra bir anda medya baskısı veya yönetim baskısı veya kim baskısı baskısı. Sen o duruşu sergileyemedi orada. Orada duracaktın sen. Ben 3'te oynatıyorum kardeşim, beni bu yüzden getirdiniz. Çok fazla konuşmayın diyecekti. Yapamadı. O yüzden de ödün verirsen uçururlar adamı.
Duydum şeyi. Valerien Ismael'in sistem değişikliği yapacağını.
Hı.
Lütfen abi okur musun? Valerian İsmail'e mesaj attım. Dedim ki hoca buyur abi lütfen sen çevirirsen okursan sevinirim.
Evet. Dur, tamam söyle sen söyle.
Hocaya dedim ki sistem değişikliğine ilişkin bir şey varmış.
Evet.
Hoca da diyor ki bizim bundan sonra iki tane değişikliğimiz olacak, şeyimiz olacak, dizilişimiz olacak. 3-4-3 ve 4-3-3.
Tamam.
Bu mesajdan sonra bir kere bile 4-3'ü neredeyse görmedik.
Hoca.
Şöyle bir durum var abi. Valerian İsmail başarısız diyemem. Bunu içimden gelmiyor.
Hı.
Ama Beşiktaş camia olarak, taraftar olarak Valerian İsmail'i kabullenemedi. Bağrına basamadı. Böyle bir ortamda da hocanın yanlışlıkları olunca, kararlarından vazgeçince, sistemini değiştirince, oyunculara verdiği sözleri tutamayınca bir başarısızlık ortamı oluştu.
Doğru. Doğru.
Yoksa devam ediyorum. Hatay maçında gönderildiği gün itibariyle Beşiktaş liderin 3-4 puan gerisinde, Beşiktaş'ın da 3 puan gerisinde Galatasaray var. 11-12 maç geçiyor. Bugüne geliniyor. Arkasında 3-4 puan gerisinde olan Galatasaray Beşiktaş'ı geçiyor. 13-14 puan fark atıyor.
Tamam.
Beşiktaş bu şimdi sadece burada Valerian İsmail'e
Oyun mu ama oyun mu umut vermedi, ne diyorsun?
abi oyun açıklamalar.
Biraz oyun yordu biraz. Oyun yordu biraz.
Mesela Şenol Hoca oyunla ilgili problemler yaşadığında açıklamalarıyla, verdiği mesajlarla camiayı diri tutabilir değil mi abi?
Hı. Evet o işleri çok hoca ama çok genç hocaydı ya yani.
Biliyor. Valerian İsmail bunu oyun yok.
Yapamadı.
Heyecanlı değil taraftar. Açıklamalarda problem var. Beşiktaş'ın teknik direktörü abi sen yıllarca gördün. Sadece bir teknik direktör değil ki.
Değil.
Basın sözcüsü oluyor, başkan oluyor, yönetici oluyor. Bunun eksikliğini görüldü.
Kendi kendi yedi diyorsun.
Biraz öyle oldu abi.
Eyvallah Sercan, güzel muhabbet oldu.
Sağ ol abi.
Ara ara gelirsin kanala.
Ne zaman çağırırsan o zaman gelirim.
Eyvallah. Sercan'la da konuştuk. Bugünkü gündem programımızı Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinde yaptık. Ara ara antrenmanlar açık olursa buraya geliriz. Bu tarz programlara devam ederiz.
Ben söyleyebilir miyim şeyi?
Söyle. Ne söyleyeceksin?
Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Bravo.
Şuralarda bir yerde.
Aynen. Sercan'ı dinleyin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.